Takasbank sunar.
Efendim ben Sami Altınkaya, Manşet Ekonomi'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi tabii ki Avrupa'yı konuşacağız. Avrupa liderler Türkiye'ye gelmeye başladılar. Çünkü Doğu bölgesi biraz boşta kaldı. Hem İngiltere hem Almanya başbakanları ard ardına Türkiye'yi ziyaret ediyorlar. Tabii ki Amerika'nın başınızın çaresine bakın demesinin ardından bir anlamda Avrupalı liderler de Türkiye'den destek alma arayışlarıyla bir anlamda ülkemizi ziyaret ediyorlar. Şimdi öncelikle bu ziyaretlerin anlamını Doktor Burak Köseoğlu ile konuşacağız. Sevgili hocam, şimdi nedir bu ziyaretlerin altında yatan gerçekler?
Aslında çok yakın zamanda 2 gün önce bir biliyorsun uçak alımı yaptık. İngiltere'den aslında gözüküyor teknik olarak ama bu projenin büyük ortakları arasında İspanya, İtalya gibi Avrupa'nın önde gelen ülkeleri vardı. Ve uzun süre Almanya en önemlisi. Uzun süredir devam eden bir süreçte ve bu nihayetine kavuştu. Bu İngiltere açısından çok önemli olmakla birlikte Avrupa açısından da aslında bir mesaj niteliğini bence taşıyordu. Çünkü demin söylediğin gibi Doğu kanadında artık Avrupa'nın koruyucusu olarak güvenebileceği neredeyse tek ülke Türkiye kaldı. Diğer ülkeleri çok böyle Avrupa'nın koruyucusu vasfında göremiyoruz. Ne teknolojik olarak ne ordu olarak ne silahlı kuvvetler olarak hiçbir şekilde Avrupa'yı korumaya yetecek bir ekip yok. Dolayısıyla Türkiye'ye tekrar döndük.
Bir de dünyada şu anda savaşa hazır Türk askeri, Rus askeri ve İsrail askeri var.
Evet, toplam 3 ülkenin askeri var.
Üç ülkenin askeri.
Dolayısıyla Türkiye, hani bizim gençliğimiz zamanında hep konuştuğumuz işte NATO'nun en önemli kanadı, müttefiki vesairesi durumuna doğru yavaş yavaş yeniden yükseliyoruz.
Bildiğiniz tatbikat gibi savaş yapıyor. Müttefiki.
NATO bazında değil, bu sefer Avrupa bazında. Çünkü Avrupa hakikaten Amerika...
Avrupalıları bir telaş sardı ama.
Evet, çünkü Avrupa'da aslında şöyle bir şey var. Avrupalı dostlarımızla çok konuşuyoruz. Uluslararası ilişkilerde çalışan diplomat arkadaşlarımızla sohbetler yapıyoruz. Avrupa'da şu anda konuşulan, beklenen beklenti önümüzdeki 3 ila 5 yıl içinde bir savaş olabileceği Avrupa'nın da içinde olduğu. Dolayısıyla burada bazı ülkelerde ciddi biçimde ki Almanya gıda stoku yapın şeylerine kadar bunu vardıracak kadar şu anda hareketli bir ortam yaşıyor. Dolayısıyla Avrupa'nın kendini savunacak mutlaka güçlü bir partnere ihtiyacı var.
Bu önemli tabii ki.
Önemli ve Türkiye'den başka da zaten böyle bir rol yok.
Avrupalılar böyle sığınaklar falan yapıyorlar. Oraya bozulmayacak gıdalar falan.
Evet.
Yani Rusya'dan ciddi ciddi korkuyorlar gibi görünüyor.
Yani önümüzdeki 3 yıl içinde böyle bir savaşın olacağı şu anda ciddi biçimde konuşulur durumda artık. Hem gıda stokları hem işte bir takım enerji.
Çok büyük bir facia olur yani.
Evet doğru.
Cehennem olur Avrupa.
Amerika ile Avrupa'nın stresinin daha da artarak devam edeceği öngörülüyor şu anda. Aslında biz onu kendi iç problemlerimiz dolayısıyla çok görmüyoruz ama.
Hani biz sevgili hocam diyoruz ya, Rusya'dan doğalgaz boru hattımız döşendi. Şimdi Almanya ve Avrupa iki doğalgaz boru hattı var. Kuzey Akım 1-2.
Evet.
Onu kullanamıyorlar.
Evet.
2028'de de eski anlaşmalar da bitiyor ve yenilenmeyecek deniyor.
Yenilenmesi zaten mümkün olmayacak. Dolayısıyla oradaki sıkıntının boyutu daha sırf enerjiyle de ilgili değil. Özellikle ihracat tarafında, finansal süreçler tarafında çok büyük sıkıntılar var aslında. Rusya böyle bir ambargodan daha iyi durumda çıkar. Ama diğer ülkeler için aynı şeyi söyleyemeyiz. Rusya çünkü 10 yıllar boyunca bu tip streslere alışık. İkinci Dünya Savaşı'nda dikkate alırsak. Dolayısıyla Rusya buradan sağlam çıkar ama Avrupa ülkeleri için bu yıkıcı bir etki yaratabilir.
Peki Avrupa Merkez Bankası faiz oranlarını sabit tuttu ve mevduat faizi %2'de kaldı. Avrupa'da bir dur dedi yani, değil mi? Orada büyüme biraz daha herhalde ön plana geçecek gibi görünüyor. İstihdam ve büyüme.
Evet, şu anda mecburen oraya zaten geliyoruz. Zaten son bir yılda çok hızlı 4'ten 2'ye indirdik ve artık daha hızlı bir inişin diğer katmanlarda zarar vereceği konuşulmaya başlandı. Dolayısıyla Avrupa Merkez Bankası artık biz bunu durduralım. Söylediğin gibi büyüme tarafına ve istihdam tarafına bakalım. Çünkü istihdam tarafında çok da parlak gitmiyor aslında işler. Büyüme tarafında da bir miktar büyüme olsa da bahsettiğimiz büyümeler 1,5 civarlarındaki büyümeler. Bu da hiçbir zaman için Avrupa'ya yeterli bir büyüme değil. Ama öte taraftan Avrupa'da o hep söylediğimiz yaşlanan nüfus problemi yine devam ediyor. Hatta artarak devam ediyor. Dolayısıyla Avrupa'nın popülasyonunda nüfus dağılımında mutlaka yeni bir kompozisyonlar bulması gerekecek. Yoksa önümüzdeki 5-10 yıl içinde işsizlik tarafında ve büyüme tarafında ciddi problemler yaşamaya devam edecek. Avrupa Merkez Bankası da bence bunun farkında.
Peki bu arada İngiltere'yi de atlamamak lazım. Andrew Bailey dedi ki işte bundan bir ay önce Kasım'da bir faiz indirim yok, Kasım'da da yok, Aralık'ta da yok. İngiltere zaten faiz indirim sürecini bu sene kapattı.
Evet.
Bir ihtimal hani Kasım sonu Aralık'ta belki bir ihtimal.
Yani belki ama ben pek zannetmiyorum.
O İngiltere'de sıkı para politikasına devam ediyor.
Artık evet, biz artık dünyanın genelinde bu faiz indirimlerini bir süre onları da dolabın içine koyduk. Biraz bekleyecek herkes gibi gözüküyor.
Burada tabii
Peki İtalya'ya konuşmadık belki ama İtalya enteresan, orada başbakana karşı da özellikle İsrail politikası ciddi eleştiriliyor.
evet.
Meloni'nin bir taraftan da orada da işler çok çok iyi değil İtalya'da.
Aslında Avrupa'nın genelinde sıkıntı var ama özellikle İtalya gibi sanayisi önde olan, Almanya kadar olmasa da Avrupa'nın önemli, önemli sanayi kuruluşlarının olduğu bir yer İtalya. Ve genele baktığımız zaman da İtalya Temmuz-Eylül dönemi için yıllık bazda %0,4 büyüdü. Avrupa durumuna baktığımız zaman zaten yaklaşık olarak yıllık bazda şu anda 1,3 bir büyüme görüyoruz. Eurostat'ın yaptığı açıklamalardan 20 ülkenin ortalaması bu. Dolayısıyla bak Avrupa %1,5'a bile gelemedi ortalamada. 1,3'te büyümede.
Ciddi.
Gerçekten çok ciddi ve kötü bir durum bu.
Kıl payı kurtuldu diyebilir miyiz İtalya için?
Yani şimdilik ama.
Yani böyle bir, ama nereye kadar sürdürülebilir bu?
Şimdilik. Yani bu seneyi kurtardı. Önümüzde 2026 var işte. Nereye kadar sürdürülebilirliği biraz sıkıntı gibi gözüküyor.
Yani.
Dolayısıyla Avrupa'nın genel olarak buna İtalya'yı konuştuğumuz için İtalya'da dahil mutlaka önümüzdeki yıllar için resesyondan kurtulacak yeni planlar ve stratejiler geliştirmesi gerekiyor. Mevcut eski planlar ve stratejilerle sanki bu iş artık zor ve gitmeyecekmiş gibi gözüküyor Sami.
Peki istersen bir Hollanda'ya bakalım. Hollanda'da çünkü hani biz hep Almanya, Fransa, İngiltere diyoruz ama yani Avrupa'nın diğer ülkelerinde de ilginç gelişmeler var.
Sürpriz. Evet, özellikle biz seyircilerimiz hatırlayacaktır. Son neredeyse bir senedir sağcı partilerin Avrupa kıtasında, kıta Avrupa'sında yükselişte olduğunu hep konuştuk birçok ülke için. Hollanda da bunlardan başta gidenlerinden birisiydi. Ancak seçmenler Geert Wilders'ın aşırı sağ partisine büyük bir gerileme yaşattılar son seçimle birlikte. Ve Wilders gerçekten burada ciddi oy kaybına uğradı ve 12 sandalye yaklaşık kaybetmiş durumda. Dolayısıyla o hızlı sağ partilerin yükselişi birdenbire tekrar başka istikamete doğru dönmeye başladı ve sağ partiler sanki orada bir duraksama dönemine girdiler Hollanda'da ve bunun ben Avrupa'nın geneline de sirayet edebileceğini düşünüyorum. Çünkü insanlar önce sağ partileri desteklediler, özellikle göçmen politikaları dolayısıyla Avrupa kıtada. Fakat sonra gördüler ki savaş kimse için iyi bir sonuç getirmeyecek ve istenilen bir şey değil.
Hı hı.
Ne ekonomiler için ne insanların huzuru için doğru bir yere gidilmediğinin farkına vararak tekrar sağ partilerden daha ortalara doğru, sola doğru kaymaya başladılar.
Hı hı.
Ve dolayısıyla önümüzdeki yakın Yıllarda, birkaç yıl içinde Avrupa'da siyasi gelişmeler de farklı bir yöne doğru gidecek gibi gözüküyor. Ama burada nereye giderse gitsin ekonomik problemler halen devam ediyor maalesef. Ortalama bir yerde gitmeye çalışıyor sadece Avrupa.
Şimdi işler dönüp dolaşıp Donald Trump'la Putin arasında silahlar ve gövde gösterileri. Şimdi belli bir şey var ki Trump kiminle konuşursa konuşsun, Putin istemediği sürece bu savaş bitmeyecek.
Evet ve
Ne Çin, ne Hindistan, ne Türkiye, hiçbir şey Putin'i bu anlamda ikna edemez.
Putin zaten burada son açıklamalarından da anlaşılacağı üzere orada Amerika'nın üstün gözükmesi veya Amerika'nın üstün gözükeceği bir barış veya süreçten asla geçmeyecektir senin de söylediğin gibi.
Asla kabul etmeyecektir Putin bunu.
Dolayısıyla bu iş biraz daha uzayacak. Bunu da biz seninle çok konuştuk programlarda.
Sen özellikle geçen yani aylar, kaç aydır söylüyorsun.
Evet.
Hani bitme ihtimali var mı Ukrayna Rusya? Sen diyorsun ki bu daha çok, bu hamur çok su kaldırır.
Çünkü Avrupa tarafı Ukrayna'yı desteklemeye devam edecek. Diğer taraftan Amerika elini sıkılaştırmaya devam edecek. Rusya'ya karşı yaptırımlar konusunda daha da sıkı ve ağır tarafa doğru kayacağını ben tahmin ediyorum ama bu sıkılaşmanın da bir yere kadar tahammül şeyi var ve Rusya o basınç yüksekliğini hissettiği zaman sonuna kadar orada bir düğmelere basabilir Putin. Putin de çünkü bu konuda çok tecrübeli, 10 yılların ve hem siyasetin hem işte KGB'nin bir sürü şeyin içinden gelen bir insan.
Yani
Yani bir düğmeye bastığı zaman dünyada neler olacağını biliyor ama burada senin de söylediğin gibi ben tam Xi Jinping görüşmesi falan yapıldı.
silahlar konuşuyor şu an.
Pat arkasından açıklamada ne çıktı? Trump hadi nükleer de testlere yeniden biz başlayalım dedi. Allah Allah ne oluyor dedi herkes.
Nereden çıktı bu, değil mi? Ne oldu yani?
Evet, halbuki o Çin'le ilgili bir senaryo değil. Zaten Amerika temel olarak bence Çin'le tekrardan belli bir noktaya gelip Çin'i yanına alıp en azından Çin'in Rusya ile olacak daha genel bir çatışmada taraf olmamasını sağlamaya çalışıyor şu anda.
Ben bunu hiç ihtimal vermiyorum. Hiç ihtimal vermiyorum.
Çin'i bence de yani
Çin asla Amerika'nın, Rusya karşısında Amerika'nın tarafında olmaz.
yok, mümkün değil.
Çekimser bile kalmaz.
Çekimser bile kalmaz. Yani ben evet.
Çekimser bile kalmaz. Çok net yani bu. Çünkü hem Güvenlik Konseyi'nin de üyesi.
Yani o oradan muhtemelen Amerika bak ben bana muhtaçsın. Ekonomiler birbirine kilitli. Ben kapatırsam vanayı sen de burada düşersin yapıyor ama Çin Rusya'dan bile daha dayanıklı.
Aa. Çin çok dayanıklı.
Asla asla böyle bir şeye gelmez.
Sevgili Burak Hocam, Avrupa'ya yaptığı ticaret %40 artırmış Çin.
Evet.
Yani Çin yeni yeni pazar buluyor.
Hem pazar buluyor hem de artık Avrupa'da ya da Avrupa'ya yakın yerlerde yeni yatırımlar yaparak, evet, onlara artık üretimi ayağına getirmeye başladı yavaş yavaş.
Şirket satın alıyor. Çok büyük bir Alman şirketini satın aldılar mesela şimdi Çinliler geçen ve bu şirketin üretimlerini de Çin'de yapmaya kalkınca Almanlar ayağa kalkmış. Ne oluyoruz demişler, burayı niye Çin'e götürüyorsunuz? Şimdi Almanya ile Çin arasında bir gerginlik var zaten.
Var.
Alman Dışişleri Bakanı Çin'e gidecek, işte bir takım konuşmalar yapıyor. Bu konuşmaları şart olarak algılayıp Çin, Alman Dışişleri Bakanı'nı gelme diyor.
Gelme diyor, evet.
Şimdi sonra dönüyor diyor ki ya ben bir şart öne sürmedim, ben sadece konuşacağımız konu başlıklarını söyledim deyip diplomatik bir U dönüşü yapıyor. Şimdi ama Çin, yani Çin diplomasisi bunu yer mi?
Yine burada hani çok iddialı konuşmak istemiyorum ama bunu gene buraya tarihe notunu düşelim.
Evet.
Çin 2 sene içinde dünyanın lideri olacak.
Kesin okey.
Yani artık 2030'u görmeden 2028'de muhtemelen dünyanın lideri olur.
2030 görmeyebiliriz. 2028'lerde bu olabilir.
Ve dolayısıyla hesaplar tamamen yeniden yapılmak zorunda kalır diye düşünüyorum ben.
Peki gelelim FED. FED Başkanı Donald Trump'ın suyuna girdi diyoruz.
Aha.
Ben bunu 2 haftadır söylüyorum. Artık faizi indirdik diyor. Artık Donald Trump'ın suyuna girdi.
Faizi indirdik ama Aralık toplantısında muhtemelen o iş soğutuldu.
Bir ama var değil mi orada?
Muhtemelen bir daha bir faiz indirimi olmayacak. Yani biz 3.75-4 bandını biraz daha sürdüreceğiz.
Kuyruğu dik tutmaya çalışıyorum. İndirmek zorunda kalır.
Yılbaşından sonra mümkün ama Aralık'ta indirmeyebilir.
Tabii ki.
Gerçi Powell'ın artık görev süresi bitmek üzere, 6 ay kaldı.
Mayıs'ta bitiyor yani.
6 ayı kaldı. Dolayısıyla çok da gerginlik yaratmak istemiyor ama Fed'in önemli problemleri var. Yani bu en son yapılan Fed toplantısından sonra uluslararası kuruluşlara baktığımız zaman, hatta Amerika içinde ki New York Times, Washington Post gibi yayın kuruluşlarına da baktıktan sonra dün birkaç gün içinde yaptıkları yorumlarda bu FED toplantısından 5 tane Amerika'da sonuç çıkarılmış durumda. Yani nereye bizi götürebilir bu en son yapılan FED toplantısı? Bir kere düşük faiz oranları konusunda ilk kez 4'ün altına düştü ama burada çok hızlı bir geri dönüş olmayacağını söylüyorlar. Burada çok ölçülü ve çok tedbirli ve daha da sıkı bir politika ile gideceğini Fed'in söylüyorlar. Yani Powell'ın görev süresi bitene kadar belki burada hani 3.25-3.5 aralığına kadar bile inip inmeyeceği bir soru işareti, sorular var. Yani 3'ün altını görmeyecek Trump'ın istediği gibi, sanki konuşulanlar onu mesajlıyor gibi.
Başka?
Oradan tabii ki burada tartışmaya açık bir sürü de konu olduğunu bahsediyorlar. Özellikle iş gücü piyasasının zayıflaması ve enflasyondaki bu yapışkanlık Fed'in elini zorlayan faktörlerin en önemlileri.
Hı hı.
Dolayısıyla Fed'in burada çok hızlı hareket etmesi isterse edebilir. Ama özellikle iş gücü piyasası tarafında ve sonrasında da enflasyon tarafında kısa vadede başka sorunlara yol açabileceği için Fed'in çok hızlı davranmasının iyi olmayabileceği artık konuşulmaya başlandı.
Hı.
Bir, özellikle Powell'ın Aralık toplantısında bir faiz indirimine dair ilerleme olup olmayacağı konusunda çok farklı görüşler var. Artık eskisi gibi değil. Hatırlarsan bundan 15 gün önce baktığımız zaman bile bu toplantı indirecek, Aralık toplantısında da indirecek ve yılı 3,5'la kapatacak demiştik.
Kapatacak demiştik.
Ama sanki bir daha bir indirim yapılmayacakmış.
Bu kapanmalar etkili olmuş olabilir mi Powell'ın bu kararında?
Evet ve hatırlıyorsan orada yine altını çizelim.
Kaç gün oldu? Bir rekora gidiyor.
Evet, ben en son olan galiba 70 gün müydü?
Gene bir, bir buçuk aylık bir geçmişte bir yapı kapı olay var. Tabii 1,5 aylık, bir aydan daha fazla.
Yok, yani bir aydan fazla, yok 1,5 ay, 2 aya yakın bir zamandı. Ben 60-70 günlere gidebileceğini düşünüyorum şu anda. Yani Amerika'da basınç artıyor. Aslında biz farkında değiliz orada yaşamadığımız için. Federal çalışanların hiçbiri maaş almamaya devam ediyor. Ve bu sonlandığı zaman da geçmişe dönük maaş almayacaklar. Amerika'da şu anda bir aylık maaşlar karşılığı harcama yapılmadı. Bir ay daha geliyor arkasından. Dolayısıyla bu kadar büyük bir harcama kaybı Amerika gibi tüketime dayalı yürüyen bir ekonomide bence dengeleri bozacaktır.
Şimdi büyüme mi, enflasyon mu, işsizlik mi? Burada da riskli seçimler var galiba bu FED toplantısından çıkan sonuçta da.
Evet.
Orada tercihini ne yönde kullanır FED? Ne dersin?
Yani Fed büyük ihtimalle mecburen enflasyonda %2 hedefinin üzerinde kalmayı tercih edecek. Çünkü evet, büyümeden vazgeçmesi aynı zamanda da işsizlik tarafını arttıracağı için bence şu anda Powell kendi görev süresi içinde buradan vazgeçmeyecek ve %2'nin üstündeki enflasyona razı olacak bir müddet daha.
Büyümeden vazgeçmemesi lazım bir taraftan. İşsizliği tabii. Çünkü enflasyonu düşürmeye kalkarsa bu defa işsizliği artıracak.
Evet.
İşsizliği artırırsa bu defa içeride zaten kapanmalardan dolayı insanlarda bir huzursuzluk var. Bu sıkışmışlık ileride büyük sosyal patlamalar zaten an meselesi yani şu anda Amerika'da.
Evet. Bir de belki izleyicilerimiz de takip ediyordur. Uluslararası basına baktığımız zaman son 2-3 aydır zaten Amerika'daki bazı eyaletlerde, buna örnek Virginia, buna eyalet Kaliforniya gibi yerlerde halkta artık Amerika Birleşik Devletleri'ni oluşturan eyaletlerden kendi bağımsız şeylerine doğru dönme isteği falan başladı yine.
Evet.
Eskiden Texas bu konularda çok öne geçiyordu. Şimdi başka eyaletler de artık bunu yüksek sesle dile getirmeye başladı ki Amerika için bu huzurlu bir denge yaratmayacaktır.
Yeni denge nasıl olur sence? Bu Fed'in aslında bu toplantılarından çıkan sonuçlarda herhalde bu yeni denge konusunda da bir açıklama var.
Ya son 3 haftada ortaya çıkan gerginliklere ve şeylere baktığımız zaman artık yeni bir Fed'in denge politikası için doğru zamanında aslında geldiğini gösteriyor. Bence Powell görev süresi dolmadan, gitmeden Fed için yeni bir strateji de bırakıp gidecek gibi. Arkadan gelenler bunu, gelen kişi ve ekibi ne kadar devam edecek bunu bilemeyiz ama Fed artık Aralık ayında küçültmeyi bilanço tarafında durduracağını açıkladı biliyorsun.
Hı hı. O muslukları biraz açacak anlamına geliyor bu.
Evet, hafif musluklar açılacak. Bu musluklarla birlikte piyasaya enjekte edilecek.
Bence bu önce Amerikan borsalarına yarar.
Önce Standard Poor's ve benzeri yerlerde S&P'ye tık diye bir tık kademe yılbaşından önce yukarıya zaten taşıyacaktır.
S&P'ye gider.
Buna da dikkat etmek lazım. Amerikan emekli fonları insanların ve yatırımcıların önemli şeylerinden, argümanlarından birisi borsa.
Hı hı.
Dolayısıyla Amerika'da borsalar yılbaşında eğer düşüşle kapatırsa bu hiç olumlu karşılanan bir durum değil. Bence piyasaları yavaş yavaş rahatlatıp özellikle borsalar tarafında yukarı yönlü bir ivmeyle kapatacaklar bu sefer.
Bu nadir elementler konusunda Çin'le Amerika'nın şu anda bir anlaşmaya varmaları aslında piyasalarda da olumlu karşılanıyor olabilir.
Kısmen olumlu şu anda. Çünkü kesin olarak bir anlaşmaya varmadılar. Burada şey yapalım. Bir yıl boyunca aslında demin ilk söylediğimiz dolaba kaldırma işinde Çin ihracata devam edecek.
Hı hı.
Amerika'da öbür taraftan dönüp senden soya fasulyesi alacağım şey, hatta 3 yıl soya fasulyesi alacağım şeyine gitti. Dolayısıyla şimdilik orada bir sakinlik var ama Çin nadir toprak elementleri hususunu elinde tutmaya devam edecek, o kesin.
Amerika'da bu arada petrol konusunda Rusya'yı sıkıştırmaya devam edecek. Çünkü Rusya'nın en büyük geliri petrol değil mi hocam?
Evet.
Bu gelirlerini azaltmak için de petrol fiyatlarını yükseltmiyor özellikle.
Yükseltmiyor, evet.
Suudi Arabistan'da baskı yapıyor.
Evet ve OPEC ülkelerine özellikle üretimi arttırın yapıyor.
Evet.
Kendisi çıkarttığı kaya gazıyla ve diğer petrol
OPEC Plus'a da yansıyor bu.
kuyularının sayısını arttırarak petrol fiyatını hep 60 dolar bandında tutuyor ve daha aşağıyı konuştuk biraz önce. Hatırlarsan geçen sene bu zamanlarda konuştuğumuzda 100'ün üzerine çıkabilir diyorduk Brent'te fiyat.
Hı hı hı.
Şu anda geldiğimiz yere baktığımızda 63-64 dolarlardayız. Yani Amerika burada gayet iyi bu kaleyi tutuyor. Bunu ne kadar?
Hem de Rus petrol şirketlerinin de,
Rosneft ve şey tarafında çok ciddi yaptırımlar devam ediyor. Rusların elini sıkıştırmaya devam ediyor ve maalesef burada sıkıntı daha da büyüyecek gibi, işte söylüyorum, Rusya buradan etkilenir ama ben bundan vazgeçtim diye dönmeyecektir. İnadına devam edecektir. Yani Trump'ın beklediği oradaki çıktı ortaya çıkar mı? Çok emin değilim ben.
o zaman manşete şöyle diyelim mi? Şimdi Putin istemezse savaş bitmez.
Evet, doğru. Ben yani Ukrayna Savaşı'nın 2026 yılının en erken ilk yarısında sonlandırılabileceğini, daha erken pek Putin isterse evet, kesinlikle.
O da Putin isterse. Türkiye bir arabulucu rolü üstlenebilir mi?
Şu an için erken ama büyük ihtimalle orada bir Türkiye'ye gene ihtiyaç olacak. Yani yok, Macaristan yani o büyüklükte ve o eli büyük ülkeler kategorisinde değil.
Macaristan tutmadı biliyorsun.
Türkiye bence burada çok...
Macar Başbakanı biraz heyecanlandı bu konuda ama <laughs> elin yani bu eli havada kaldı yani.
Ama Macaristan'ın kendi şeyine baktığımız zaman da gerçekten Avrupa'nın içinde çok küçük bir ekonomi, Türkiye ile mukayese edilmeyecek çapta bir yeri var.
Orban'ın eli boş kaldı, evet.
Dolayısıyla bir de stratejik önemle baktığımız zaman gerçekten Türkiye orada yine değişmez rollerden birisini üstlenmek durumunda gibi gözüküyor sanki.
Evet, Rusya için şunu söyledik. Putin isterse bu savaş biter. İddialı bir manşet oldu ama yani görünen köy kılavuz istemez. Ne Çin, ne Hindistan, ne de başka bir ülke, ne de Avrupa'nın baskısı, Amerika'nın baskısı Putin'in bu hani istediğini almadığı sürece, ki istedikleri çok belli, bu savaşı bitirmeyeceği yönünde. O yüzden uzatabildiği kadar uzar. Savaş uzarsa bu Rusya'nın aleyhine olmuyor. Bunu anladık artık.
Avrupa'nın ve Amerika'nın aleyhine oluyor.
Aleyhine oluyor.
Ve Avrupa, evet, evet.
Özellikle Avrupa'nın, özellikle Almanya'nın aleyhine oluyor.
Ve ne kadar uzarsa orada daha da aşağıları görmek zorunda kalacaklar. Dolayısıyla bunun farkındalar.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Doktor Burak Köseoğlu, yine manşeti birlikte attık efendim ve bu şekilde de Manşet Ekonomi'nin sonuna geldik. Şimdi kısacık bir ara, aradan sonra beklenti raporuyla karşınızdayım. Türkiye-Avrupa ilişkilerini diplomatımız Gülru Gezer'le konuşacağız. Sakın bir yere ayrılmayın.
Takasbank sundu.